Gelsinler be. Bekleyin bir gelsin.
Düşmanlar
Spike B'de düştü.
Kilimizi çıkardık Caz'da.
Ne görecekler ki?
Günlerini göster.
Ne görecekler ki?
Göster gücünü Pofu.
Bir düşman kaldı.
Ne vurmuşum be adamlara.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Ah.
Sıra sende. Birini buldum. Sendeyiz kankuş.
Spike ortada düştü.
Hızla bakalım. Göster gücünü. Dolduruyorum.
Judge.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var. Koş minik adam.
Sıradaki gelsin.
Ne görecekler ki?
Bak burası.
İşin.
Burası.
Gözlerini kapat.
Uç bakalım.
Orada.
Birini bulduk.
Kör ahmaklar.
Sendeyiz kankuş. Kankuş
Bir düşman kaldı.
B'de düşman var.
Spike C'de düştü. Merhaba. Ne görecekler ki?
Günlerini göster.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gömüldü. Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat.
Ya Sky ya.
Ne oldu?
Bıçak atıyordum. Kanka ayıp ettim.
Kusura bakma görmedim. Şöyle açıyorsun.
Teşekkür ettim.
Soner zaten üstüme yaramaz.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Can lazım çok.
Bir düşman kaldı.
Koru koru koru.
Hadi. Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. A'da düşman var. Hızlı hızlı.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum. B'de düşman var.
Yük kalmadı. Spike'ımız düştü.
Arka atıyorum sayda.
Spike ortada düştü.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı. Ah be. Bir düşman kaldı.
Sağında ha.
Orospu çocuğunu nasıl etti ama?
Ucu.